Daha mutluyduk. 960'ta doğmuşum köyde. Biraz da ağalık var idi soyda. Şehire bir defa inerdik ayda. İnan o gün bugünden daha mutluyduk. Köknar çam ladinden yapardık yapı. Öküzle taşırdık ot ile sapı. Sekiz kez dolardık kağnıya ipi. İnan o gün bugünden daha mutluyduk.
Yazı yazdım taşına.
Çoban olur çantamıza ekmek koyardık. Öğlen olur paylaşır beraberce doyardık. Koyun ölür kör bıçağınan soyardık. Vallahi o gün bugünden daha mutluyduk.
Başıma. Ben sevdalık
Kimin eyatı var idi, kiminin tayı. Kimi arpa ögütürdü, kimi buğdayı. Degirmana giderken rastladı avi. Vallahi o gün bugünden daha mutluyduk. Annem yapardı kaymaklı gevrekli kete. Verseler değişmezdim 3 kilo ete. Saygımız var idi kapıdaki ite. İnan o gün bugünden daha mutluyduk. Bahar olur dana kuzu beraberce doğardı. Kuşluk vakti anam inekleri sağardı. Yazdan yapardı kışlık için ağartı. İnan o gün bugünden daha mutluyduk. Mal davarla yaylalara çıkardık. Yolda kalan var mı diye şöyle bir bakardık. Koyunları Karagöl'de yıkardık. Vallahi o gün bugünden daha mutluyduk.
Yeni başlayacağım.
Kürdevanı beyaz örtü sarınca, oti samanı mereklere atınca, sarı öküz çiğnenip de yatınca, inan o gün bugünden daha mutluyduk.
Yeni başlayacağım.
Ocakoğlu yeter dalma çok derin. Gün geçtikçe artar derdin kederin. Belki şehir değildir senin yerin. İnan köyde bundan daha mutluydum.